Avrupa'nın ve Türkiye'nin en büyük sanayi kümesi Savunma Havacılık ve Uzay Kümelenmesi Derneği tarafından düzenlenen Uluslararası Savunma, Havacılık ve Uzay Sanayi Fuarı SAHA Expo iki bin yirmi iki, yirmi beş Ekim'de İstanbul Fuar Merkezi'nde kapılarını açacak. Cumhurbaşkanlığı himayesinde dört gün sürecek SAHA Expo iki bin yirmi iki, Dışişleri Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Milli Savunma Bakanlığı, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı, Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı ile sivil ve askeri kamu kurumlarının katılım ve destekleriyle düzenleniyor. Türkiye'nin yerli üretim potansiyelindeki artışın ve bağımsız üretim gücünün sergileneceği SAHA Expo iki bin yirmi ikide savunma, havacılık, denizcilik ve uzay sanayinde yüksek teknolojiye ve stratejik öneme sahip birçok ürün ilk kez tanıtılacak. Uluslararası bir pazar yeri konumundaki Saha Expo'da onlarca ülkeden yüzlerce firma ve heyet birbirleriyle doğrudan temasa geçebilecek. Fiziki fuarın ardından üç ay sürecek Metaverse fuarı da bir Kasım'da başlayacak. Defensehere nokta com'un medya partneri olduğu SAHA Expo iki bin yirmi iki hakkında daha fazla bilgiye fuarın internet adresinden ulaşabilirsiniz.